Sosyo-kavramatik'te sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ikinci ünite Milli Mücadele Treni'ni görmekteyiz arkadaşlar. Milli Mücadele Treni'nin üzerinde on adet vagonumuz yer almakta ve bunların üzerinde önemli olayların tarihleri yer alıyor ve elimizde ise bu önemli olayların isimleri. Bunları düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra on adet sosyo-kavramatik bilgi kartları var. Bunları da yine aynı şekilde yerleştirmeye çalışacağız. Evet. İlk olarak Temsil heyetinin Ankara'ya gelişi yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz, yedi numaralı vagonumuz. Sevr Barış Anlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi, on numara. Amasya Görüşmesi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz, altı numaralı vagon. Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz, beş numara. Havza Genelgesi yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, iki numaralı vagon. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, dokuz numaralı vagonumuz. Samsun'a çıkış on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Amasya Genelgesi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz, üç numaralı vagon. Misak-ı Milli yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi, sekiz numaralı vagonumuz. Erzurum Kongresi yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz, dört numaralı vagon. Evet, olayları doğru bir şekilde sıraladıktan sonra şimdi bilgi kartlarına geldi sıramız. İlk bilgi kartımızı çekiyoruz. Her yönden ulusal bir kongredir. Manda ve himaye kesin olarak reddedilmiştir. Mustafa Kemal ulusal bir lider olmuştur ve bütün cemiyetler tek bir çatı altında toplanmıştır. Neydi arkadaşlar? Sivas Kongresi. beş numaralı bilgimizi yerleştiriyoruz. Toplanış şekli bakımından bölgesel ama alınan kararlar bakımından ulusal bir kongre ve dokuz kişiden oluşan bir temsil heyeti oluşturuluyor. Kongrede alınan kararlar Sivas Kongresi, Misak-ı Milli ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temel oluşturmuştur. Bu neydi arkadaşlar? Erzurum Kongresi dört numara.
Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi ilk kez vurgulanmış, ilk kez milli egemenlikten bahsedilmiş ve İstanbul hükümetine ilk kez karşı çıkılmıştır. Bu hangi olayımızdı? Amasya Genelgesi. Milli mücadelenin merkezi olarak seçildi. İşte bunların sebepleri arasında güvenli bir konumda olması, Batı cephesine yakın olması ve halkı milli mücadeleyi desteklemesi. Yani temsil heyetinin Ankara'ya gelişi diyoruz arkadaşlar. yedi numara. dokuzuncu Ordu müfettişi olarak görevlendirildi. Mustafa Kemal buradaki görevleri nelerdi peki? Bölgede güvenliği sağlamak, Türkler ve Rumlar arasındaki çatışmaları önlemek ve halkın elindeki silahları toplayıp İtilaf Devletleri'ne teslim etmek. Yani Atatürk'ün Samsun'a çıkışı. Mebusan Meclisi'nde kabul edilen son kanun olmuştur. Ve burada ele alınan konulara baktığımızda kapitülasyonlar, azınlıklar, boğazlar, sınırlar, Arapların yaşadığı yerler ve referandum dediğimiz halk oylaması, yani neydi arkadaşlar? Misak-ı Milli diyoruz. İstanbul hükümeti temsil heyetini resmen hukuken tanımıştır. Temsil heyetinin gücü ve otoritesi artmıştır. Ve İstanbul hükümeti sadece meclisin açılması düşüncesini kabul etmiş, ancak güvenli olmayan İstanbul'da toplanmasını istemiştir. Bu bize ne ifade etmekte? Yani Amasya görüşmeleri Mebusan Meclisi tarafından onaylanmadığı için geçersiz bir anlaşmadır. Ve baktığımızda bu barış anlaşmasından çok ölüm fermanı olarak karşımıza çıkmakta ve Kurtuluş Savaşı başarıya ulaştığında geçersiz bir belge olarak ortaya çıktığı kanıtlanmıştır. Nedir? Sevr Barış Anlaşması ölü doğmuş bir anlaşma diyoruz. Temsil heyetinin görevi son bulmuştur. Milli egemenlik yolunda en önemli adım atılmıştır. Yani nedir arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. dokuz numara. Ve son kartımız, bilgi kartımız. Türk halkında milli bilinci geliştirmeyi ve halkı milli mücadele etrafında birleştirmeyi hedeflemiştir. Nedir arkadaşlar? Baktığımızda Havza Genelgesi. Evet, sosyo kavramatikten ayrılmayın.